Manzaramız mükemmel değil mi? Şuna bak ya. Ev sahipliği yapan Can'a teşekkür. Güvenlik şu an üst seviyede.
Ya herhalde İrlanda maçı olduğu için diye düşünüyorum.
%100. İrlandalılar şu sol altta.
Fark hissettiğim gibi Tuchel'den sonra sanki.
Tuval daha gelmedi ama. <laughs>
Show,
2 bira bir maç takipçileri de için geliyor bak.
Batu gönder artık şu uçağı be. Mağazadaki en ucuz ürün bu mu?
Yine bir maç günü. Bu sefer milli takım maçı İngiltere-İrlanda. Aslında tarihi bir rekabetleri var. Rekabetten öte politik bir rekabetleri de var. Şimdi bizimkileri bekliyorum. Swiss Cottage durağındayız. Buradan yolumuz Wembley'e. Her zamanki gibi geç kalıyorlar. Bekliyoruz.
Mahallecilik keyfi. Ne yapıyorsun?
Ne haber beyler?
Bugün İngilizlere içeriden içeriden bir mesajım var. Şöyle bir Maradona resmiyle Tanrı'nın eli buradayız. <laughs>
Match day program var. İsterseniz Match day program var.
Buluruz ya yerlerden.
50 sene sonra 50 sene sonra değerlenir falan diyorsanız yerlerden.
Aynen. Yerlerden buluruz. Genelde yerden bulmayı seviyoruz.
Bak, bayağı millet program alıyor. Maç programı sırası. Ha, bence 5 pound falandır. Bir sor bakalım.
Genelde ya 4 oluyor ya 5 oluyor.
4 poundmuş.
5, 5, 5, 5.
5 mı? 5'miş. İşportacı abilerimiz. Bunlar işporta mı yoksa bir resmiyeti var mı?
Bunlar resmi resmi yani sonuçta şurada polis var. Bunlar resmi, normalde şey oluyor. Eğer şehir takımıysa yani stat şehrin içindeyse direkt evin garajına bile yapabiliyorsun bunu. Sen burayı kiralıyorlar. Bunun önünde resmi satışını yapıyor. Sadece ürünler lisanslı ürün değil.
Güzel atkılar var ama.
Evet. 20 pound.
Mesela şunlar falan güzel. 20 pound. Aynen bunlar 20 pound.
Ama İngiltere'nin göbeğinde Proud to be Irish biraz iddialı.
Ama bence 20 pound etmez abi.
Evet yani maç şeyi yapacak bir şey yok.
Çok abi çok.
Burada da resmi store'u İngiltere'nin. Formalar, yine atkılar.
Kadınlara eşitlik konusunda farkındalık yaratmaya çalışıyorlar aslında şu anda. Bak.
Keep men out of women's sport diyorlar. Erkekleri kadın futbolundan kovun gibi.
Bunlar bile protesto ediyorsa biz ne yapalım?
Evet ya gerçekten.
Evet. Burası ne?
Burası Box Park. Burada herhalde şehirde 4 tane falan var yanlış bilmiyorsam. Bu İngilizlerin özellikle Euro zamanları biraları havalara fırlattıkları, gol olunca çıldırdıkları mekanları görmüşsünüzdür illaki. Onlardan biri burası. Özellikle Wembley'in yakınında olduğu için Euro 2020 zamanı burası patlıyordu yani.
İnanılmaz bir ortam vardı.
Euro 2020'nin sonunda, final sonrasında da neler olduğunu burada
Bunu galiba
Final sonrası tatsızlıklar var, evet. <laughs> Ama biz o gün şeydeydik, beraber Doğancan'laydık hatta. Şehir merkezinde Leicester'ın oralarda çok bir olay olmadan olaysız dağılmıştı oradakiler. Burası farklı tabii. Burası şuradaydı final. O yüzden tatsız bir ortam var. Tatsız bir hatırası var İngiltere için.
Netflix'teydi değil mi? Bunun belgeselini yaptılar sonra da.
Evet, aynen.
Atlı polisler yine görev başında. Stada yaklaştık. Stadın en belirgin özelliklerinden biri şu tepedeki arch. Bu yerden yüksekliği 133 metreymiş. Bunun üstünde yürüyemiyorsun, yok.
Yok. Deneriz. İçki. Yeteri kadar içki içersen olabilir.
<laughs> Balkonlardan birinden şuradan bir canlı yayın yapmaya çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Can kardeşimiz bekliyor bizi burada. Nasıl mikrofonumuz?
Mikrofon numara. <laughs> Ne haber?
Millwall West Ham kardeşliği yapmış yalnız.
Her zaman denge önemli.
Yağmur başladı. Hoş değil. Şu ağaç şöyle geliyor.
Şu an zorlu koşullarda yayın yapıyoruz.
Aynen, bir yandan yağmur yağıyor.
Yağmur yiyoruz. Evet.
Bu Wembley abi bu arada İngiltere'nin en büyük stadı.
Aynen.
90 bin, bu da 90 bin kapasiteli.
88 galiba. Olabilir.
İngiltere'nin en büyüğü, Avrupa'nın da Camp Nou'dan sonra ikincisi diyebiliyorum. Madrid'in şeyi geçmediyse henüz.
Madrid'inki geçti.
Yeni. Geçti mi?
Senin bildiğin eski Camp Nou'da zaten öyleydi. Tekrar şimdi yeni yapılacak olan da bunu geçecek. Ama zaten onlar bir takımla özdeşleşmiş. Yani takım finanse ediyor onları. Bunları henüz bir takım finanse etmiyor. Yani hiçbir takım finanse etmediği, sadece devlet tarafından yapıldığı için ve Wembley Stadyumu firması tarafından. Dolayısıyla enteresan yani. Hani hiç düzenli maç oynanmayan bir yer. En yükseklerinden biri.
Ve enteresan bir bilgi daha. Bu statta 2600 adet tuvalet var.
Evet, aynen. Bunu canlı yayında da söyledik. 2600 adet tuvalet. Bunu bence kabin. Ama o da 2600 oda gerek yok gibi yani.
Kabin mi oda mı? Ben oda diye düşünüyorum. Tuvalet WC olarak.
Hani her 40 kişiye bir oda tuvalet.
Ya. Gerçi doğru. Her 40 kişiye bir oda tuvalet.
Hani çok saçma. Ama kabinse de saçma. M kapısına geliyoruz birazdan. Belki tuvaletlerde görüşürüz. <laughs>
Leş gibi olduk yağmurdan.
Evet ya. Gerçek İngiltere bu yani.
Evet.
Evet.
Zemin kayacak, top kayacak.
Aynen.
Zevkli maç olacak.
Umarız kalecilerin bol bol hata yaptığı ve 8 gol falan gördüğümüz bir maç olur.
Amin.
0-0 bitti, hayırlı olsun. <laughs>
İçerideyiz. Güvenlik, güvenlik. Kameralara bakıyorlar. Güvenlik, güvenlik şu an üst seviyede.
Ya herhalde İrlanda maçı olduğu için diye düşünüyorum.
%100.
Ya da öyle düşünmek istiyorum.
Evet. Abi adam girerken laf etti. Girerken çekme, içeride çek ama diye.
Kattayız Berk.
Yürüyen merdiven be.
Kadıköy'de var.
Kadıköy'de nerede var? Var mı? Şükrü Saraçoğlu'nda. Hadi ya.
Hadi.
5 kat çıkacağız. Şu an başında kim var bilmiyorum ama onun son maçı.
Gariban bir adam var. Gariban değildir asla muhtemelen de. Ama bu Tuchel olmadan son maç 1 Ocak'ta geliyormuş.
Göreceğiz.
Tuvalde vizeye takıldığı için.
Aynen. Herkes vize derdinde. Tuchel de ayalarını kovalıyormuş abi. <laughs>
Level kaçtayız?
Evet. Bir bakalım. 528 sola.
Sağ. Yemek alanındayız. Koridorlardayız. Epey geniş. Craft beer ve gin var. Popcorn var. Şurada yemekler.
Sonra 5. dakika penaltı.
Yeri sor istiyorsan.
22.
İrlandalılar şu sol altta.
United falan bir
Arsenal çekse böyle. Var ya öldürürler biliyor musun burada?
ya Arsenal çekemez de. Yani ona gitmez bence de.
Arsenal ya gitmez ama çekebilir bence.
Ya şeyde herifin United'a karşı bir sempatisi olduğu biliniyordu bir ara. Ya da söyleniyordu yani.
Ve haberlerde çıkmış o zaman.
Aynen. O yüzden hani yeni hoca Amorim ricasıyla Kane Bayern'den çekilip
Peki Kane'le Vardy ikisi de Leicester çıkışlı mıydı? Tottenham ikisi de Leicester çıkışlıydı değil mi?
değil bence. Tottenham çıkıştı. Tottenham altyapılı Kane. Çünkü o yüzden one of our own.
Ha, ben ama ikisinin birden aynı yedek kulübesinde kulüp takımında oturduğu fotoğrafı biliyorum.
Şeyde Leicester var. Leicester var aynen.
Leicester değil mi?
Kane'de Leicester var. Kane'de QPR var. Millwall var. QPR yok. Millwall var.
Kane'e.
Kane'de.
Aa.
Hemen bakalım abi.
Aynen.
Abi Tottenham'la başlamış Leyton Orient kiralık, sonra Millwall kiralık, sonra Norwich kiralık, sonra Leicester kiralık.
Leyton var.
2013'te kiradan dönüyor. 2023'e kadar 10 yıl Tottenham'da, 2023 yazında 100 milyon ne bu? Euro, 100 milyon euro karşılığında Bayern Münih'e. Çok iyi abi. Böyle altyapı ürünü olacaksa canımı yesin ya. Ya da Arda.
Zaten 3 aşağı 5 yukarı aynı konsept yani. Hani İngiltere'den çıkan 100 ediyor.
Bellingham nereden çıktı?
Burada bizden çıkan 35 ediyor yani.
Bellingham nereden çıktı?
Bellingham bir Nottingham Forest'ı var diye hatırlıyorum.
Sunderland'ı varsa, gerçi kardeşinin var galiba. Çünkü Bellingham'lar 3 kardeş.
Oradan çıktı galiba.
Şu an aynen şu an kardeşi Sunderland'de Premier Lig takımlarının radarında.
Pogba gibi. Abi Bellingham Birmingham'dan çıkmış. Doğru. Dortmund sonra Real.
Tribünlere baktığınızda bugün stadyumda kaç kişi vardır sizce? Tahminleri alalım.
Bence 78 bin kişi var.
Kapasite kaçtı? 80 miydi?
90.
90. O zaman ben de 75 diyeyim.
Ya çünkü şurası boş.
Şu ora bayağı boş. Aralarda da görüyorum 75 diyorum ben. 75 bin.
Bence 80 vardır her türlü.
Bence her türlü 80'in üstü. Ben 83
Evet.
En sonunda öğreneceğiz bunu.
falan diyorum.
Da değil, bir saatin sonunda falan şeyde yazacak. Öğreneceğiz. Maçın sonunda da söyleriz.
Bizim Mertcan'ı saymayacaklar büyük ihtimalle. <laughs> Ama geç kaldığı için.
Mertcan nerede gerçekten ya? Bir olaylar var orada.
Tutmasın böyle.
Kane atacak bak şimdi.
Kimse de ortası, ben olsam ortasına koyarım.
Aman.
Çok güzel attı kanka.
İlk yarı korner 3 de oynayalım. Ben yine bütün parayı bırakacağım galiba. Bunları koymasak. Aman!
Ay. Vur.
Korner.
Vur.
El! El! Jude değil mi o ya? Aman koyayım bari kale. Evet Jude. Penaltı. <laughs> Kimse bağırmıyor. Çok belli Türk Ligi izlediğimiz ya.
Bu arada bu sezon İngiltere'nin iki maçını izlemiş birisi olarak ben bir fark hissettiğim gibi Tuchel'den sonra sanki.
Her şeye penaltı.
Tuval daha gelmedi ama. <laughs>
Ama Tuchel'in etkileri bu maçta bile belli oluyor demeye çalışıyor.
Ama yolda abi, aynen. Gelmek üzere yani.
Şey, mail mi atmış önden?
Gene yazdı.
Kanka kadroyu ateş bir tane koymuş yollamış.
Paint'te çizmiş böyle Jude'un nereye gideceğini falan.
Şeyde İnterim Hoca cep telefonuyla arıyor öyle. Hocam diyor böyle yapayım mı? Yap diyor. Öyle bir etki.
Bu arada dalga geçiyoruz ama muhtemelen öyle bir şey vardı.
Bir etkisi vardır kesin var.
Adam hani oynamak istediği taktiği en azından hocaya söylüyor. Bununla oynat bir görelim bakalım falan diye. Sonuçta interim olduğu için o geçici.
Hoppa.
Çok iyi.
Hoppa.
Hocam çizgiye be.
Bunlar ceza sahası dışına bir şey var hep.
Abi.
Top çıkarma.
Evet yani çizgiye kadar inip yaya indirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Hadi bir korner be. Hadi bir korner. Güzel.
Bravo.
Üçüncü korner. Geliyor geliyor. Bando var. Bando başladı. Eskişehir bandosu gibi ama Birmingham bandosu da diyebiliriz buralarda olduğu için.
Aynen. Ya bence böyle bir şeye ihtiyaç var çünkü bu yani genelde bilinenin aksine İngiltere'de statlar genel olarak çok sessiz diyebiliriz. Herkes maçına odaklı, içeceği biraya odaklı.
Şu an olduğu gibi.
Ya şu an mesela muhtemelen hiçbir ses duymuyorsunuz çünkü ses yok yani. Hani burada aşağıda İrlandalılar var, onlar biraz bağırıyorlar. Genelde deplasman tribünü bağırıyor. O yüzden hani bence bir bando iyi olur. Sadece tepki veriyorlar. Yani gol olursa, işte faul olursa ona sadece tepkiyi koyuyorlar, o kadar.
Korner be.
Onun dışında bir tezahürat yok.
Bir de abi basketbolda ben Euroleague'de birazcık gözlemledim. Korner.
Korner.
Korner abi. Neyse. Basketbol veya yani spor kültürü olan ülkelerde genelde seyirci maçı biliyor ve maçta nerede tepki koyması gerektiğini biliyor.
Evet.
Burada da bir faul olduğunda hep bir ağızdan yuhalıyorlar ama bizim anladığımız anlamda tribün lideri veya işte tezahürat gibi şeyler, itici güç çok fazla olmuyor.
Aynen.
O yüzden de ben bizim özellikle futbolcularımızın veya taraftarların neden buranın ortamını çok korkutucu bulduğunu hiçbir zaman anlamamışımdır. Yani oyuncu olarak ben burada çok rahat oynarım çünkü Bir şey atan yok, bağıran çağıran yok.
Oyuncu değil bu arada.
Yani evet ben oyuncu değilim ama olsam da hani çok fazla bir şey olmazdı. Yani oyunculuk da yaptık kardeşim.
Ya
Bir de şimdi sen konuşurken baktım şöyle bir mesela. Çok az insanda telefon var. Bizim insanımız da telefon çok bırakmıyor ya elinden. Hani maçı takip etmiyorsa aa ne oldu korner mi oldu diyor olabilir birçok insan. O yüzden aynı anda da baskı yapamıyorlar. Abi biraz İrlandalılar bağırıyor. Şöyle göstermeye çalışalım. Aşağı tarafta. Bilmiyorum alabiliyor muyum ama alıyor olmam lazım. Egeciğimiz de burada kendi halinde muhtemelen bahislerini alıyor veya
Ben yok, Twitter'da bizi followlayan spam hesapları blokluyorum.
aa evet.
<laughs> Saçma sapan Sheila bilmem ne yok.
Temiz. Mümkün değil göremem.
Uçak gidiyor, uçak gidiyor. Şurada sağda geri döndü ama hoppa tribüne gitti. Abi
Bir tane şurada yerde var. Alt pası ceza sahasının arasında gibi.
enteresan, millet kağıt kağıt uçak atıp duruyor. Oo Mertcan hoş geldin. Uçak görürseniz söyleyin.
Tamam.
Bir kağıdımız olaydı da fırlatsaydık biz de. Aa gidiyor şurada, gidiyor, gidiyor. Gidiyor, İrlandalılara gitti. <laughs> Dakika 30, İngiltere yükleniyor, Bellingham içeriye, dışarıda.
Ama kaçtı. Şimdi birazdan devre arasında aşağı ineriz diye bir devre arası değerlendirmesi alalım. Yani ilk devre değerlendirmesi alalım dedim. Buyurun.
Abi benim gözümden maç İrlanda'nın yarı sahasında geçti daha çok ama İngiltere'nin cılız ataklarıyla geçti. Çok bir şey bulamadılar. İnip inip dışarı çıkardılar yayın oraya. Bir gol, ciddi bir tehlike ben görmedim ilk yarıda İngiltere'den.
Bal yapmayan arı diyebilir miyiz İngiltere için?
Net.
maçın en önemli anını açıklıyorum. Bir tane şuradan uçak attılar kağıt. Sahaya kadar gidip sonra geri döndü tribüne. O güzel bir andı.
Herkes bir heyecanlandı.
Herkes bir heyecanlandı tribünde. En güzel anı oydu.
Ama biliyorsunuz bu asıl maçın neden böyle gittiğinin sorumlusu benim. Çünkü maçta kart olur, gol olur vesaire her türlü eğlenceli bahsi oynadım ve maç tamamen durdu. Şu an maçta pas bile olmuyor derken
Yok. Bir olaylar yaratmaya çalışılıyor ama yok.
yani 3 pas üst üste yapılmıyor abi şu anda. Rezalet bir futbol izliyoruz. İngiltere'ye başarılar.
Abi 4-2 tahminleri falan geldi yani. 4-2 tahminleri geldikten sonra bu maçtan <laughs> hiçbir şey
Ben sıfır
Abi 6 şut bile çekilmeyebilir bu maçta.
beklenmezdi.
Şimdiye kadar çekilmediyse.
elimizden geleni yaptık.
<laughs> Maçı baltalamak için.
Hani bu maç oynanmasın diye elimizden geleni yaptık. Ben 0-1 dedim. Hala İngiltere'nin yüklenip İrlanda'nın duran toptan yalandan bir gol atacağını düşünüyorum.
Bak bak bak.
Göreceğiz.
Abi pazar akşamı oyuncular dahil herkes evine gitmeyi bekliyor şu anda. Bu havada kimsenin top oynamaya niyeti yok. Bir tek İrlandalı deplasman taraftarları maça çok teşne. Onun dışında herkes öylesine gelmiş derken bir topu tutamıyorsunuz gerçekten. Anthony Gordon seni aldığım güne lanet olsun FPL'de zaten sattım.
Bir tane şurada güzel uçak gidiyor yalnız abi.
Böyle
Ah be, yine tribüne yola gidiyor.
bir tane geliyor.
Herkes stat değerlerini aldıktan sonra yağmur durdu.
Ya ama bu uçaklar cılız ya birazcık şey değil.
Burada uçağın kralını yapacak cam var ama bize kağıdımız yok. Devre arasından sonra yapacağız bunu.
Burada bu kadar mühendis var ya. 8 kişiyiz yaklaşık. Hepimiz mühendisiz. Bir tane uçak yapamadık. Yazıklar olsun, o da var yani.
Gerçi uçak mühendisi yok aramızda, o yüzden olabilir.
Yaratırız.
Gel çabuk gel diyor. Oo, kötü bir sakatlık oldu galiba.
Burnu dağıldı gibi.
Yok abi, evet, kötü bir şey oldu sanki. Bu arada basketbol maçında bir şey fark ettim.
Tatil.
O kadar iki spor birbirine yakın olmasına rağmen imkansızlıklar had safhada ki basketbolda. Herif ayağını burkuyor. Belki aşırı gitti. Takım arkadaşları sırtını alıp çıkarıyor.
Evet ya.
Burada yere düşüyor. Direkt sedyeler bilmem ne ambulans falan ya. O kadar da değil lan.
Evet hani
İrlanda'nın amblemi Panathinaikos'a benzemiyor mu?
<laughs> Evet.
Buradan uzaktan bakınca.
İkisinde de yonca var. İkisi de yeşil. Oo.
Can gidiyor. Can biraya gidiyor.
Yerine çok kötü. Evet.
Lan nereye?
Biraya kaybettiğimiz arkadaşlarımız.
Göklerden bir tane uçak geldi. Onu şu an modifiye ediyoruz. Emre şey de yap. Kanatlarına böyle ufak yukarıya doğru.
Evet, uçağımız gidiyor.
Evet, bu bütün İrlanda uçağı.
2 bira bir maç takipçilerine gelsin.
Bu bütün 2 bira bir maç takipçileri de için geliyor bak.
Bak bak. Helal lan. Ah be. Biri kafadan gitti ama neyse.
Evet, yine de bir headshot var.
Giderken gol görür müyüz? Göremeyiz. Erçen hoş geldin.
Uçağımız gitti, gördün mü?
Hoş bulduk Ege.
Uçağımız gitti de az az gitti.
Az daha gitseydi iyiydi.
Aman.
Sahaya ulaşmadı maalesef.
Ama birini kafadan vurdun.
Evet, verini vurdum, gördüm.
Ama İrlanda yönünde ilerliyor.
Aynen.
Ben bir şeyler yiyeceğim. Yiyecek var mı?
Yiyeceğim. O bowl çok güzel görünüyor tavuk. Ondan bulabilirsem yerim. Tavuk.
Yemek sırasını beklerken burada maçı da izleyebiliyoruz bu arada.
Şuraya geçiyorum. O birileri orada kalsın.
Aynen kardeşim. Merhaba.
Kardeşim.
Tanınmaya başladık be.
Evet. Yeşilleri <laughs> bir de elinde kamerayla Türkçe konuşan kaç tane manyak vardır burada? Yok işte bir tek biz varız.
Simalardan da tanımıştır ama.
Yok abi, şurada 2 bira bir maç izliyoruz artık.
Ha, burada da yazıyorlar.
<laughs> Şurada kocaman 2 bira bir maç var.
Allah Allah, nerede anladılar? Burada yazıyormuş mesela.
İşe yaradı.
<laughs>
Bu nedir peki? Bu istatistiği şeyi nedir?
Bu SofaScore'daki bir infografik.
Olayı?
Bu da takımların ne kadar bastırdığını, yani kimin hücum ettiğini gösteriyor. Şöyle yapayım.
Momentum mu?
Evet, yani momentum ve o andaki baskı gibi düşün. İlk yarı 42. dakika itibariyle İrlanda hemen hemen değil, hiçbir tehdit oluşturamadı. Ha, İngiltere var da ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor açıkçası. Bakalım.
Bakalım ikinci yarı erken bir İrlanda golüyle maça bence heyecan gelir.
Abi
Ama İrlanda'da da o potansiyel yok hiç.
erken herhangi bir gol istiyoruz. Yeter ki gol görelim. Yeter ki bir aksiyon görelim.
Chicken Tenders ne kadar bunun tanesi?
19, 9.5.
9,5.
Aynen. İkinci sahne. Haydi karakola iniyoruz.
Dur. Allah. Evet. Bu bir gelenek.
Abi sorumlusunu çek de sonra yarın öbür gün polis gelirse.
Bunu bulup bir sonraki eventten bize fotoğraf alana bir ödülüm var mı?
Var tabii. En güzel tuvalette stada götürüyorum.
Kane penaltıda.
Sonunda bir maça benzedi be. Ne diyorlar biliyor musun? Ireland get better everywhere they go. Everywhere they go.
İkinci uçak denemesi. <laughs>
Yani bu da bir başarı. Bu da bir başarı. Hiç fena değil. Bu da bir başarı.
Bak bak orada geliyor.
Bir dakika.
Geliyor, dur dur. Yapıştır. Of. Ulan. Telefon ışıkları açılmaya başladı. Flashlar.
Birazdan arkamızda döneriz böyle. Lay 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 lay.
Kaldır kaldır.
Abi şarjım yok benim. Bir şarkısın sen. Hey, hey, haydi haydi gol. Bastır England, bastır England.
İngiltere 4 yaptı. 4-1'imiz mi var?
Abi 4-1 dedik ama İrlanda 10 kişi kaldı. Çok zor şu anda.
Şu an herkes gidiyor. Bütün herkes daha da 76. dakika. Yani 76'da 4-0 oldu diye herkes çıkıyor. Bizde olsa İrlandalılarla sonuna kadar dalga geçeceğiz diye 110. dakikaya kadar kalırdı herkes.
Evet.
Burada metro derdi. Yarın iş var. Pazar günü.
Abi metro büyük dert. 90 bin kişilik stat olunca bir tane de metro istasyonu olunca millet bari kaçayım erkenden, kalabalığa kalmayayım.
Doğru. Aynen.
Yarın da pazartesi tabii.
Doğru. Ama ben olsam bunların yerinde hani bu dalga geçme fırsatını sonuna kadar ne kadar kullanabiliyorsam kullanırdım.
4-1 skor ama 21 ona.
10 kişi kaldılar ya, belki ondan olabilir biraz da.
Üzüldüler mi diyorsun?
Evet.
Atıyor mu bir tane İrlanda?
Çek buradan.
Attı.
Aa.
Bir shot on target. England! England! Senkron 0.
Bu arkadaşlara direkt pasaport verilsin.
Hiç yok.
Evet ya, hak ettik artık.
Pasaport için yapamayacakları.
Abi evet.
Kaç İngiliz 5-0'lık maça gelmiştir İrlanda'yla?
Buradan Charles'a sesleniyorum.
Kanka
Benim süreci biraz hızlandırsın. Vay 80 bin.
79.969 kişi var.
Evet, Ege'nin tahmini net tuttu, 80 bin demiştin yanılmıyorsam.
Evet, 41
Yani 30-31 kişi farkla tutturmuşsun.
31 doğru.
Yani biz bir organizasyon yapsak 80 bini bulurdu. 31 kişi getirirdi <laughs> muhtemelen en az.
Net.
Yok abi yok. Ya gerçekten biri haber verdi Batu bahis oynadı diye ve yapmıyorlar ya yani.
Olmadı ya. Çok iyi bir maç bitirişi.
Abi ya
Fatih Ülker.
Çok iyi bir maç bitirişi.
lanet olsun ya, lanet olsun ayak.
Evet. Belki yanlışlıkla yazarlar. Kamikaze gitti. <laughs>
Şey yayıncılardan birine geldi.
Evet.
Fail eden uçaklara bak. Batu gönder artık şu uçağı be.
Abi muhtemelen 2 sıra falan öne düşecek.
Hadi.
İzliyoruz.
Şuraya geldi. Şuraya geldi.
2 buradayım. 1-2. 2 sıra öne düştü buradan. 1-2.
Rezillik. Beklenti şu an çok yüksek.
Hadi güzel bir ben bir
Yapıştır.
Hadi. Hadi abi.
hatası. Hadi. Oğlum burnu çok kötü.
Fena değil, fena değil.
Güzel güzel güzel.
En azından çok iyi.
Oo çok iyi.
Bayağı iyi.
Çok iyi.
Ya çok dönüyor abi.
Ah. Çok iyi. Çimler biçilmeye başlandı. 2, 4, 6, 8, 10, 11. İlk 11. Çim tayfanın ilk 11'i geldi. Şu an
Aynen. Bunların işi zor ya. Böyle bir stada gideceklerse bir saatleri var.
var var.
Aynen. Ne?
Oğlum burası şey açıksa, maç günleri dışında da açıksa bir gün gelelim ya.
Can, buranın yerleşiği sensin be.
Gelelim.
Götür bizi be buraya.
Kanka doğru diyorsun.
Kanka lokal sensin evet.
Bunlar kimdir?
Olay ya bence kendini tanıtmak. O kadar büyük şirket değiller ama.
Bakalım mı? Rugby League Legends'mış. Rugbyciler. Burada Bobby Moore var. Bobby Moore kim? Bilen var mı?
Bobby Moore 1966 Dünya Kupası'nı kazanan İngiltere'nin kaptanı sanırım.
Bobby Moore kimdir?
Bobby Charlton değil mi?
Olabilir.
<laughs> Bobby olduğu kesin ama.
Dediğim doğru.
Doğru.
Hem West Ham United kaptanı hem de 1966 Dünya Kupası'nı kazanan İngiltere milli takımının kaptanı.
Orada FIFA'daki kartları çok iyi oluyor bunun. <laughs> Ultimate Team'de efsane kartları var abi.
Hızlı yüksek savunmacı abi.
İn Allah in bitmiyor.
Daha ineceğiz.
Burada aynı zamanda sadece futbol maçları değil, konser etkinlikleri de düzenleniyor. Freddie Mercury'nin efsane bir Wembley konseri vardır mesela, o buradaydı. Taylor Swift solda, Ed Sheeran sağda. Yazın Dua Lipa gelecek. <laughs> Haziran'da. Burada da resmi mağazası İngiltere'nin. Official Wembley Store daha doğrusu. Christmas jumper'lar gelmiş. Formalar, asıl güzel formalar burada. Retro formalar. Bu kaç senesiymiş? 82 Dünya Kupası finalleri.
Beckham'ın Yunanistan'a friki abi.
Şu çok güzelmiş. Bu kaç?
2002.
2002 Dünya Kupası.
Beckham'ın Yunanistan'a friki adlı.
Mağazadaki en ucuz ürün bu mu?
İngiltere araba kokusu. <laughs> Three Lions 2 pound.
2 pound.
Arabanız güzel kokmak istiyorsa İngiltere kokusuyla bunu alabilirsiniz.
Pickford'un giydiği formanın rengi neydi? Bugün. Aynen. Pickford'un giydiği formanın rengi neydi?
İngiltere kalecisi ne, hangi forma?
Mavi.
Kaleci. Kaleci.
Mavi. Mavi.
Mavi. Sen? Pickford'un giydiği formanın rengi.
Beyaz. Yeşil.
Yeşil. Giydiği formanın rengi neydi Mert?
Yeşil. Turuncu ya.
Turuncu değil mi abi?
Yeşil.
Oğlum bu kadar adam maçı izledik, kimse rengini bilmiyor mu?
Turuncuydu. Turuncu abi kaleci.
Ben yeşil gibi kalmış.
Abi buradan böyle bu kadar.
Zaten bu kadar oldu.
Yunus! <laughs> Evet beyler, 5-0'lık güzel bir galibiyet.
Aynen.
İrlanda adına üzücüydü. Kırmızı kart gördüler. Onlar ilk yarı... Neyse buraları keseriz. <laughs> Güzel bir galibiyet.
<laughs> Aynen.
Ve manzaramız mükemmel değil mi?
Ya.
Şuna bak ya. Yani bu manzaraya bize ev sahipliği yapan Can'a teşekkür ediyoruz.
Reklam işbirliği Chase bize ulaşsın.
Dön bize, dön bize.
Come on England.
Olimpik, bu yolun adı neydi?
Olympic Way.
Olympic Way. Wave ne lan? Way.
Bey.
Way, yo.
<laughs> Olympic Way.
Bir Can'a ev sahipliği için bir alkış ya.
Bravo.
Bravo Can.
Bravo!
Bravo.
Kamera görmeyenler için.
Kameraman arkadaşımızı gösterelim hemen.
Şöyle. Ev sahibi.
O zaman bir sonraki maç görüşür müyüz?
Bir sonraki maç görüşürüz ama önemli olan bir nokta var.
Evet.
Bu noktaya kadar izlendiyse bir like vurulumu, bir kayıt olma, bir abone olma.
Ne? Aynen. Abone, abone, abone.
Bundan sonra farklı içeriklerimiz gelecek.
Aynen.
Gerek quiz olsun, gerek tadımlar olsun, maç günü olsun, vloglar
Aynen.
FPL
olsun, FPL vlogları olsun. Burada FPL guruları var.
Aynen.
Doğancan.
Aynen.
Paket Ya biz burada aynı şeyde ligde 6
kurtları yatıyor burada.
Aynen.
kişiyiz. 2, 4, 6 aynen. Ben en sonuncuyum.
Batu bizle aynı ligde değil. O bir üstte.
Ben sonuncuyum. Evet, tam tersi. Ben sonuncuyum. Küme düştüm. Ama diğer bilen arkadaşlardan FPL tiyoları da alacağız.
Tebrikler Batu.
Teşekkür ederim.
Sonraki videoda görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi bay.